Arkayı dörtleyenlerin dinlediği program.
Aragaz.
This is Metro FM.
Pascal.
Yes sir.
Kadir Doğulu'yu bildin mi?
Yok. Kim o?
Valla ben de bilmiyorum ama yakışıklı bir çocuk. Dizilerde falan oynuyor, oyuncu.
Bizde ne alaka?
Bu arkadaş bir reklam çekimi için metrobüse binmiş.
Aa canım yazık olmuş ya.
Yok ya, çekim için Mahsçuk'tan.
Ha.
Hayranları da sormuş. Gerçekten otobüse, metroya biniyor musun diye.
Niye o?
Bazen şapka takıp metrobüse biniyorum demiş.
Yanlış.
Metrobüse binmesi mi yanlış?
Yok şapka.
Niye?
Abi şapkaya gerek yok. Arkana tatarlar.
Doğru dedim Pascal.
Değil mi?
Gerçekten sabah ve akşam kalabalığında metrobüs ortamı çok tehlikeli oluyor kardeşim.
Çok, çok Allah korusun ya.
Pascal, metrobüs ve metrobüs kullananlar için bir şiir yazdım.
Heh.
Okuyabilir miyim?
Tabii tabii ya. Oku oku oku.
Metrobüs. Ne metrosun ne otobüs araftasın. Bekle bekle gelmedin, bilmem ne taraftasın. Belediye kıyak yapmış, senin yolu ayırmış, ne kadar da kayırmış. Aslında hızlıymışsın da Nidem yolun bayırmış. Yine bir sabah yine bir duraktayım. Metrobüse binme hayalimden bir hayli ıraktayım. Bu kaçıncı niyetlendiğim, bu kaçıncı dolu geldi. Buna kesin binerim dedim ama şoförün kolu geldi. Duygu dolu bir şey yapıyoruz, yapma.
Vay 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 çok duygulu ya.
Sus sus. Metrobüsün arkasından melül mahzun bakarım. Ben o kolu kıvırır olimpiyata sokarım. Benim garip halimi patron nereden bilecek? Kafayı bir soksam metrobüse agülüm, inan gerisi gelecek. İte kaka girdim içeri. Attı yine damarım. Arkadan bir şey değiyor <laughs> sevdiğim. Şemsiyedir umarım. Tedirginim metrobüste. Malum sapık eğilim. Durakta bekleme yarim. Ben eski ben değilim. Şoför durma bas gaza. Dört bir yanım abaza. Bir dönsem neler edeceğim arkamdaki kurnaza. Kliması var ama ben neden sıcaktayım? Koltuğa oturmasam da neden ben her gün kucaktayım? Eklemedir koca konak ekleme. İleride yokuş gördüm <laughs> aman diyeyim tekleme. Metrobüsten indim ama benden hayır bekleme. Trafiğe çözdük diye ne olur beni kekleme.
Kadir gözüm şardı.
Ay ne yapayım, duyguyum ben, duygu.
Bu ne lan ya?
Ya duygulu duygulu.
Oha neymiş o ya? Arkandaki ya? Şemsi mi?
Ya pislik, buna mı taktın sen yürü?
Zeki, çevik, ahlaksız program.
Aragaz.